Sabaha kadar koyunları mı saydın yoksa?
Aman Allah. Nereden çıktı şimdi bu Fikret?
Kısmet işte. Belki de kafasının patlaması iyi olmuştur. İyi bir adam olmuştur şimdi ha?
Ya nasıl bir adam olursa olsun bana ne? Ben ne yapacağım onu düşünüyorum.
Karar senin kızım. En iyisini sen bileceksin.
Hadi Bahri emmi neyse de Gülten yengeyle Sevda nasıl baktılar öyle bana? Onları nasıl kırarım ben ya?
Birinin evladı, birinin kardeşi haliyle üzülecekler.
E ne peki? Öyle hiç ayrılmamışız gibi mi davranacağım?
Onu ben bilmem kızım. Ama ne diyeceksen usturuplu söyle. Kırılmasın zavallının yüreği.
Hala benim hemen gitmem lazım.
Kahvaltı etmeyeceğim mi?
Yok etmeyeceğim. Yani bu işi hemen çözmem lazım. Sen de gir otur bak üşütme. Aklım sende kalmasın bir de, tamam mı? Doktor! Doktor!
Günaydın.
Günaydın. Ben doktora sesleniyordum da onu görmeye gelmiştim.
Ha, tamam. Buyurun o zaman. Doktor da kahvaltı hazırlıyordu da ondan duymamıştır. Buyurun buyurun. Doktor Bey'le fakülte hastanesinde tanışmıştık. O zamanlar ben stajyer hemşireydim. O da intern.
Şansa bak. Tayinimiz aynı yere çıktı.
Şans değil, kader bence. Çayınızı tazeleyeyim mi?
Zahmet olmazsa.
Aşk olsun, ne zahmeti. Şeker alır mıydınız doktor bey?
Yarım kaşık.
Tamam. Ay ne aptalım ya. Of.
Ne oldu?
O nasıl bir eğilmekmiş öyle diye ona bakıyorum.
Bakma o zaman.
Ben bakarım, sen bakma.
Ben zaten bakmıyorum ki.
Doktor Mehmet Şeker, biz seninle bir çıkalım mı? Konuşacaklarımız vardı.
Olur. Kumru hemşire.
Efendim doktor bey.
Bizim Ayşe Hanım'la biraz işimiz var. Mesai başlamadan gelirim ben, tamam mı?
Tamam doktor bey.
Hadi bakalım.
Ellerine sağlık hemşire hanım.
Afiyet olsun.
Ne oldu? Yoksa kıskandın mı Kumru hemşireyi?
Kıskanmam mı gerek?
Bir şaka yaptım.
Hem neyim oluyorsun ki kıskanayım?
Yani ben şaka diye...
Kıskanayım istiyorsun yani.
Ya Ayşe şaka yaptım. Bu kadar alınacağını akıl edemedim.
Yani akıl edememişsindir tabii. Kumru hemşire böyle önün 37 ekranı dikince.
Ne alakası var ya? Ben bakmadım ki. Ayrıca burada hesap sorması gereken kişi benim, sen değilsin.
Ne hesabıymış o?
Sizin yavukluğunuz askerden geldi hanımefendi.
Bir de hesap mı vereceğim sana Doktor Mehmet Şeker? Ya özür dilerim. Dün geceden beri aklım yerinde değil.
Önemli değil.
Ya lise aşkıydı. Yani ne kadar salakmışım. Çakalın teki olduğunu anlayana kadar 2 senem geçti. Sonrasında da ayrıldık.
Ayrıldığınızı hatırlamıyor ama.
Ya doğru mu doktor? Eğer bir şok daha yaşarsa hepten mi kaybeder hafızasını?
Yani böyle durumlarda şok bazen iyi gelebilir. Kanıtlanmış bir vaka yok ama riske atmamak lazım. Doktor olarak söylüyorum bunu.
Ya Mehmet olarak? Gülten yengeyle Bahri emmi o kadar yalvardılar ki ayrılığınızı söyleme diye. E buna ne diyeceksin peki?
Yani şimdi Mehmet olarak benim ne diyeceğimi aslında sen benden daha iyi biliyorsun. Anladın?
Ayşe! Biliyordum kız. Senin burada olduğunu biliyordum. Günaydın doktor.
Günaydın.
Bizim burası Ayşe ile gizli buluşma yerimiz. Ne vakit yalnız kalmak istesek hep buraya gelirdik biz. Değil mi kız?
Utandırmasana.
Ne yani, yalansa yalan de.
Utandırmasana Fikret.
Ya bu ne yere bakan ne yürek yakandır doktor, sen bir bilsen bunu. Yani tam hatırlamıyorum ama işte birlikte vakit geçirirse hafızam yerine gelirmiş, öyle dediler. Doğru mu doktor?
Doğru.
Hı. Ayşem, o zaman hiç ayrılmayacağız, hep birlikte olacağız değil mi? Senin bana anlatacak çok şeyin var. Mesela biz ilk nasıl aşık olduk birbirimize?
Doktor, Ayşem sana otların ilaçları öğretiyormuş.
Evet, sağ olsun.
Yalnız ben de sana bir tavsiye. Öyle milletin yavuklusuyla oytu köşelerde dolanma. Anladın mı? Yok senin kalbin temiz. Tamam. Ben onu biliyorum. Ayşem'e de güvenim sonsuz. Ama köy yeri burası. Laf çıkar üzülürüz doktor. Anladın?
Ben artık gideyim. Mesaim başlayacak.
Hayırlı işler.
Buyurun, hoş geldiniz. Evet. Ay deli mi ne ya?
Günaydın Hüseyin.
Günaydın.
Ne oldu?
Sağ ol. Sağ ol.
Ay ne var, ne oluyor, kaçtır çalıyorsunuz?
Merhaba.
Merhaba.
Ben Doktor Şiker'in asistanı Sevda. Gerçi dün akşam tanışmıştık ama bundan sonra beraber çalışacağız.
Süpermiş. Buyurun geçin o zaman, içeride çay var.
Bu?
Sen buna şaşırdın. Kumru hemşire bu. Buraya tayini çıkmış. Bundan sonra koyun hemşiresi.
Hemşiresi. Hemşiresi. Hemşiresi.
Sevda, hayırdır?
Vallahi Hüseyin'le biz de şaşkınız. Bu sabah itibariyle köyün bütün erkekleri hastalanmış.
Eyvah. Salgın mı var acaba?
Kuş gribinden şüpheleniyorum ben. Çünkü Kumru hemşire geldikten sonra etkisini gösterdi.
Arkadaşlar hepiniz sakin olun. Hepinizi muayene edeceğim. Al içeri.
Ya Ayşem, ben seni bırakmam gereken yere sen niye beni bırakıyorsun ben onu anlamadım.
Olsun canım. İleride de sen beni bırakırsın.
Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Hep birlikte olacağız değil mi Ayşe?
Kısmet.
Ayşe, benim hatırlamadığım şeyler mi var?
Nereden çıkardın Fikret?
Peki bilmemem gereken şeyler mi var?
Of nereden uyduruyorsun bunları?
Sen bana biraz soğuk mu davranıyorsun Ayşe?
Ya yok canım. Allah Allah hadi geç. Seni bırakıp daha eve gideceğim. Hadi, hadi Fikret hadi. Geç.
Ayşe, gelmiyor mu kız?
Çekil.
Selamun aleyküm. Bakın size kimi getirdim.
Aman kimler gelmiş, kimler gelmiş.
İyi akşamlar muhtar emmi, iyi akşamlar Gülten abla.
Gelin gelin size çay dökeyim.
Vallahi çok iyi fikir anacığım. Bir elimi yüzümü yıkayayım geliyorum. Çekinme kız, gir içeri.
Gel kızım, gel Ayşe.
Yok abla sen bana hiç koyma.
Niye?
Geç oldu gideyim ben artık.
Ne gideceğim kızım, otur bir çay iç ya.
Ya muhtar emmi ben bu oyunu daha fazla sürdüremeyeceğim.
Gözünü seveyim Ayşe yapma.
Ya Gülten abla ben vallahi çok sıkıldım ya. Ya Fikret'in gözünün içine baka baka yalan söylüyorum. Rezillik olmaz böyle.
Kızım, ya Fikret'e bir şans versen çok değişmiş. Bambaşka bir adam olmuş.
Abla sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Fikret hasta diye ben onunla bu kadar vakit geçiriyorum. Ya bu saatten sonra benim Fikret'le işim olmaz.
Bir başım döndü de iyiyim şimdi, çok iyiyim. Anacığım babacığım, size bir sorum olacak ama çekiniyorum yani.
Gel kurban oldum, gel otur buraya. Gel sor, çekinme.
Söyle kurban olduğum söyle. Çekinme ne?
Şimdi çok iyi de hatırlamıyorum yani. Biz Ayşe'yle nişanlıyız.
Yok, yok nişan falan. Ne alakası var? Öyle bir şey yok.
Ya söz? Ya istemeye geldik miydi?
İsteme falan hiçbiri yok. Onların hiçbiri hayatımızda yok. Olmadı. Yok.
Babacığım biz niye vakit kaybediyoruz ki? Benim hazır askerlik mevzumu da çözmüşken ben gidelim isteyelim Ayşe'ye, bitsin gitsin yani. Ne dersin Ayşe?